Kastamonu'da günün öne çıkan başlıkları şimdi sizlerle. Meteoroloji Genel Müdürlüğü kayak merkezlerindeki kar kalınlığı verilerini açıkladı. Bu verilere göre en düşük kar kalınlığı Ilgaz Dağı'nda ölçüldü. Kayak merkezleri arasında ise en fazla 130 cm ile Palandöken'de, 105 cm ile Ergan Dağı kayak merkezinde ölçüldü. Kastamonu Çankırı sınırındaki Ilgaz Dağı'nda ise kar kalınlığı 22 cm olarak ölçüldü. Kastamonu ilk merkezinde husumetli oldukları SB'nin evine zorla girerek evden nakit para, altın takılar ve makyaj malzemesi çalan şahıslar yakalanmıştı. Yakalanan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece yargılandı. Şahısların hakkında hapis cezası verildi. Kastamonu'nun Cide ilçesinde domuz avı sırasında kazara arkadaşı tarafından silahla vurulan vatandaş hayatını kaybetti. Olayın ardından silahla arkadaşını vuran şahıs jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınırken yaşamını yitiren Erdoğan Gür'ün cenazesi Ankara Adli Tıp Grup Başkanlığı'na gönderildi.